Doğa ve teknoloji genellikle iki farklı dünya gibi görünür. Ancak bu iki güç birbiriyle derin bir bağlantıya sahip. Sence de doğada mükemmel bir düzen yok mu? Ağaçların yapraklarından okyanusların derinliklerine kadar her şeyde bir denge var. Aynı şekilde teknoloji de insanlık tarafından geliştirilmiş bir düzen arayışının ürünü. Bu iki dünya aslında birbirinden ilham alıyor. Mesela biyomimikri diye bir kavram var. Teknolojide doğadaki mükemmel sistemlerden ilham alarak çözümler üretiyor. Mesela uçak kanatlarının tasarımında kuşların kanat hareketlerinden esinlenilmiş, mimarlar da termit yuvalarının havalandırma sistemlerinden ilham alarak doğal soğutma sağlayan binalar inşa ediyor. Bir başka harika örnek ise balıkların yüzme şekillerinden ilham alınarak geliştirilen robotlar. Bu robotlar denizaltı araştırmalarında kullanılıyor ve doğanın mükemmel mekanizmalarını taklit ederek insanlığa yeni keşif yolları açıyor. Senin de anladığın gibi teknoloji kendi başına bir oluşum değil. Teknolojiyi doğadan uzak gibi görsek de aksine doğanın kendisinden ilham alarak gelişiyor. Bunun en güzel örneklerinden biri sürdürülebilir enerji kaynakları. Fosil yakıtların dünya üzerindeki yıkıcı etkisini hepimiz biliyoruz. Ama doğadan esinlenerek geliştirdiğimiz güneş ve rüzgar enerjisi gibi teknolojiler doğanın döngüsünü koruyarak temiz enerji üretmemizi sağlıyor. Mesela güneş enerjisini toplamak için doğrudan bitkilerin fotosentezini taklit ediyoruz. Nasıl mı? Bitkiler güneş ışığını nasıl enerjiye dönüştürüyorsa biz de güneş panelleriyle bir nevi aynı yöntemi uyguluyoruz. Bu yönden bakınca teknolojiyle doğayı birbirinden ayrı düşünmek imkansız gibi bir şey. Ya bu sadece enerjiyle de sınırlı değil. Yaban hayatını korumada bile teknolojiyi çokça kullanıyoruz zaten. Dronlar ve yapay zeka kullanarak orman yangınlarını tespit ediyoruz. Nesli tükenmekte olan hayvanları gözlemleme ve kaçak avlanma gibi sorunların önüne geçiyoruz. Yani teknoloji doğanın kendisini korumakta en önemli faktörlerden biri. Gelecekte bizi bekleyen en büyük değişim ise şehirlerin doğayla iç içe hale gelmesi. Akıllı şehirler ve yeşil mimari projesini belki duymuşsunuzdur. Bu şekilde binaları doğayla bütünleşmiş bir parça haline getirebiliriz. Dikey ormanlar projesi gibi projelerde doğayı daha da yakınımızda hissedebiliriz. Binaların dış cephelerine yerleştirilen bitkiler şehirleri hem daha yeşil hale getiriyor hem de sıcaklıkları düşürüp hava kalitesini arttırıyor. Düşünsene bir, böyle bir şehrin içinde yaşıyorsun. Sence de mükemmel olmaz mıydı? Doğa ve teknoloji birbirine rakip değil. Aksine birlikte çalıştıklarında hem insanlık hem de dünya için harika sonuçlar doğuruyor bence. Sonuç olarak teknoloji ve doğa arasında derin bir bağ var. Teknoloji doğanın bilgeliğinden ilham alarak şekilleniyor ve daha sürdürülebilir bir dünya inşa etmemizi sağlıyor. Doğa, insanlığa her zaman ilham veren bilgelik kaynağı olmuştur. Teknoloji ise bu bilgeliği anlamaya çalışan bir araç, doğanın ritmini takip ederek ilerleyen bir rehberdir. İnsanlar yüzyıllar boyunca doğadaki kusursuz düzeni ve dengeyi gözlemleyerek yenilikler geliştirdi. Rüzgarın esişiyle türbinleri kurduk, suyun akışıyla enerji elde ettik, bitkilerin fotosentezini taklit ederek temiz enerjiye yöneldik. Bu döngü teknolojinin aslında doğadan koptuğu değil, Tam tersine onun içindeki derin düzeni kavrayarak büyüdüğünü gösterir. Gerçek dönüşüm doğayı taklit eden değil, onunla uyumlu bir teknoloji geliştirdiğimizde gerçekleşir. Gelecek, doğayla barışık teknolojiler üreterek sürdürülebilir bir dünya inşa etmekte yatıyor. Doğa bize rehberlik etmeye devam ederken biz de teknolojiyi onun ışığında şekillendirerek daha iyi bir dünya kurabiliriz.
And of course, I didn't speak to her personally.
Set the plate upside down, glasses or cups, whatever it was, upside down.
Well, my dad was a farmer, like everybody else back then. There just wasn't enough food.